yüz yirmi ikinci sorumuz eksi birden eksi ona kadar tüm sayılar her satır ve sütunda ikişer sayı olacak biçimde yerleştirilecektir diyor bize. Her satır ve sütunda ikişer tane olacak. Ee, eksi birden eksi ona kadar olanlar diyor bize. E, boyalı bölgelere herhangi bir tam sayı yerleştirilmeyecektir. Karelerin dışındaki sayılar ise bulundukları satır veya sütundaki iki tam sayının çarpımını ifade etmektedir. Yani mesela elli e, buradan iki tanesinin çarpımından gelecek değil mi? E, seksen diyelim ki ikisinin çarpımından gelecek. Mesela e, burada elli var, seksen var. Kesişiminde e, on olabilir değil mi bunun? Yani bir tanesi bunlardan eksi on. E, eksi beşi nereye gelir bunun? Buraya gelebilir değil mi? Buradan bakın artı elli yapıyor. E, bu seksen olması için sekiz yazacağım. Tabii buraya yaz-, tercih edeyim değil mi? sekseni. E, on altıda eksi sekiz bir yere buradan ne yazacağız? Eksi iki yazmamız gerekiyor değil mi? Bu şekilde e, bunları bulacağız. Peki bakalım başka e, bize neyi vermiş burada? kırk ikiyi vermiş. Bunu soruyor bize. E, bakın burada da yedi var. İlk aklıma gelen şuraya eksi yediyi yazmak değil mi bir tanesine? E, buraya eksi yedi ise burası nedir? Eksi altıdır. E, ama bakalım bu sağlanıyor mu? Eksi dördü buraya yazabiliriz. E, yirmi dört yapması için. E, bu eksi beş, eksi üçü buraya yazabilirim. Değil mi? Buraları artık yazmayacağım çünkü burayı tamamladık. E, burayı da tamamlamış olduk. Burayı da tamamlamış olduk. E, sonra şuraya eksi iki yazabilirim. Buraya eksi dokuzu yazabilirim. Buraya da eksi biri yazabilirim. Değil mi? Bu şekilde yazdığımızda tümünü tamamlamış oluyoruz. Soru işaretleyerek kaç yazdık? Eksi altı yazdık. Doğru yanıtımız D seçeneği.